Merhaba arkadaşlar, bugün Skıdbladnır'ın yapımında başlayacağız. İyi seyirler dilerim. Evet, bakalım her şeyimiz tamam. Hemen çok fazla sizi de bekletmeden hızlı hızlı anlatıp geçeceğim. Evet, gördüğünüz gibi Skıdbladnır yok. Hemen inşasına başlayalım. Şöyle başlayalım hemen. Hadi, yanlışlıkla misyonu bitirdik. Şimdi listeye giriyoruz. Hemen skidleri buradan sırayla bakarsanız zaten teker teker yapabilirsiniz. Şimdi skid kod diyor. Bu kodları hepsini envanterimizden Moby Dick e, kitabından bulabilirsiniz. Şimdi kod diyor. Kodumuz bu. Buraya en sonunda tekrardan yazma şeyimiz olabilir. Çünkü bazen hata veriyor. elli bir S altmış dokuz B. Tamamdır. Şimdi diğer devam etmemiz gereken bipolar koordinatlara gireceğiz. Onlar da sayfada hemen dokuz yüz doksan üç yedi yüz otuz sekiz.
Enerjiye gireceğiz. Enerjiyi şu taraftan yazan kısmı tıklayıp şuradan detaya tıklıyorsunuz. Skidbladnir'in enerji gereksinimini zaten buradan görüyoruz. bin yazıyoruz. Ondan sonra bunu kapatıyoruz. Şimdi sırayla modülleri ekliyoruz. Skid order. Modüller burada ve birinci modül diyor. Buradan başlıyorsun. Sana ilk başta demiş. üçten sonra böyle böyle sırayla bunları takip edip şeyler yazıyorsun. Mesela üç burası stabilizers. Hemen yazalım. Diğeri burada. Bakın sheets var. Bir main axis. Diğeri de propulsors. Bu bitti. Şimdi sıra ikide. iki numarada burada. iki yüz kırk dört diyormuş. Clamps. Diğeri nedir? yüz altmış bir. Retro brakes. Hemen. altmış birde hemen diyelim. Torpedoes. altmış de bittiğine göre sıra üçüncüde. Nerede? iki yüz üç Digital Key. Tamamdır. beş yüz altmışta var. Turbo Helix var. Ve yüz altmış Sonar. Bunlar hepsi bittikten sonra şimdi nav skid'leri yapmaya başlayacağız. Buraya build nav skid yazıyoruz ama sonuna eklememiz lazım. Bunda renkleri falan var. Ee, şimdi onu da burada Jules Verne kitabından bakabilirsiniz. Şimdi burada mor, beyaz, sarı, kırmızı gibi renkler var. Bunları sırayla da veya karışık karışık yapabilirsiniz. Size kalmış. İlk önce mordan başlayalım. Nav skid yazıp sonuna P ekleyerek build işlemini gerçekleştiriyoruz. Şuradan nav skid en sonunda P ekliyoruz. Şimdi sadece nav skid P nokta code yazıyoruz.
Mor kod diyor. Nerede? üç yüz yetmiş birde. üç yüz yirmi. on bir N yirmi üç P. on bir N yirmi üç P. Böyle yapıp Enter'a tıklıyoruz. Birinci işlemimiz tamam. Şimdi tekrar build diyoruz. Mor bitmişti. Sıra beyazı yapalım. Nav skid yazıyoruz. Build nokta nav, nav skid yapıyoruz. En sonunda S ekliyoruz. S ekledikten sonra nav skid, sonra tekrar S ekliyoruz. Tek kod yazıyoruz. Şimdilik e, beyaz diyor. Beyaz nerede? Şurada diyor. Nerede? seksen altı N on sekiz S. seksen altı N on sekiz S. Bu tamam olduğuna göre tekrar build nav skid yazıyoruz. Beyaz da bittiğine göre sıra sarıda. Nav skid tekrar build nokta nav skid, en sonunda Y ekleyerek enter'a tıklıyoruz. Nav skid yazıyoruz. En sonunda Y olarak Y olması şeklinde kod diyoruz. Sarı arıyoruz. Sarı ne tarafta? üç yüz de demiş. Şurası altmış dört N doksan Y. Bir daha bakalım. Bir saniye pardon. altmış dört N doksan Y. altmış dört N doksan Y. Bu da bittiğine göre sıra bir tek kırmızı kalıyor. Evet. Tekrar build diyoruz. Nokta nav skid R yazıyoruz. En sonunda R yazıyoruz. Enter tıklıyoruz. Şimdi build'i silerek sadece nav skid R e, yazıyoruz. Kod yazıyoruz. Kırmızı arıyoruz. Kırmızı burada ama hangisini yazacağımız belli değil. Değil mi? Bir yana bakıyoruz. Burada hangisi seçiliyse bir veya iki veya üç o kodu yazıyoruz. bir numara demiş. otuz dokuzda N yetmiş dokuz R. dokuz N yetmiş dokuz R. Böylelikle tamamlamış oluyoruz. Şimdi bu build'i inşamızı simüle ediyoruz. Eksiğimiz var mı, yanlışımız diye. Her şeyimiz tamam. Şimdi build compile diyoruz ve birleştirmeye başlıyoruz. Birleştirmemiz baş devam et. Evet, devam ediyor. Bunun bitmesi için E S C basıyorsunuz. Şuradan takvime geliyorsunuz. Bakın burada bitiyor. Onun için burada hızlıca saate tıklayarak hızlı hızlı geçiyoruz. İşlem bitti.
İşlemimiz bitti. Biz hemen bir transim açalım. Enerji transmisyonunu açalım. Burada Skid'e transfer yap, enerji transfer edeceğiz. Şimdi build'i etkinleştirelim ilk başta. Build exe diyelim. Skid'imiz açıldı. Şimdi buna güç gerekiyor. Eğer bu süre zarfı içerisinde bu gücü aktaramazsak Skıdbladnır yok olacak. Hemen tekrardan transimle e, şey yapalım. Transim skid yapıyoruz. Transim to e, sektörlerden biz kule etkinleştirerek güç sağlayacağız sırayla. Ne yapalım? Mountain e, şeyden alalım. Dağ bölgesinden aldık. Orman bölgesinden alacağız. Forest. Buz bölgesinden. Ee, başka ne kalmıştı? Orman şey. Ha, evet, çöl vardı. Tamamdır. Şimdi etkinleştiriyoruz. Megascan etkinleşiyor. Ve işlemimiz tamamdır. İşte hepsi bir arada. Her şey sapasağlam. Şunları da küçülteyim. İşte gördüğünüz gibi Skıdbladnır'ımız, her şeyimiz hazır. Torpidolar veya herhangi bir sıkıntı yoktur. Korumalar, her şey açık. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.